Değerli dostlar, hamd ve şükrümüzün en yüksek mertebede olduğu günler olsun inşallah. Rabbimin e, isimlerini hepsini idrak etmeye çalışıyoruz. Aklımızın yettiği kadarıyla, Rabbimin izin verdiği kadarıyla emeğimiz doğrultusunda e, Rabbimin güzel isimlerini inşallah e, en iyi şekilde idrak etmeyi hepimize, cümlemize Rabbim nasip etsin. Bugün e, Rabbimin isimlerinden El Müteal ismini e, size izah etmeye çalışacağım. El Müteal ismi Rabbimin e, en yüce demektir. Yani e, en yücelerin yücesi demektir ve hiçbir şekilde insanın aklının alamayacağı, bütün akılların hayrete düşeceği, akılların hiçbir şekilde akledemeyeceği kadar yüce demektir. E, biliyorsunuz her ismi e, bir Rabbimin, e, Rabbimizi tanırken nasıl düşünebilmeliyiz? Aynı zamanda da e, insan bunu zikrettiğinde e, hangi mertebelere nail olur? E, bunu naçizane de paylaşıyorum. El Müteal ismi bütün akılları hayrete düşüren en yüce demektir. Yani Rabbimizi tanırken hiçbir aklın akledemeyeceği, hiçbir aklın e, hiçbir bakış açısıyla idrak edemeyeceği kadar en yüce demektir. Eğer ki e, kişi bunu zikretmeye başladığında bir sefer e, Allah'ın yüceliğinden o kadar emin olur ki, o kadar kalbi mutmain olur ki iman ve ibadet konusunda e, bu konuda bir sağlamlık sağlar ve artık en yücelerin yücesi, bütün akılların hayrete düştüğü ve hiçbir şekilde tezahür dahi edemeyeceğimiz bir yücelik, yücelik konusunda eminlik kazanır. İnsan El Müteal ismini zikrettiğinde ve bu kendinde açığa çıktığında e, insanın nispi olan mertebesinin e, yükseldiğini anlayabiliriz. Yani nasıl işte e, belirli bir konuda aklen gelişmiş olan insanlar vardır. Mertebeleri gelişir. Yani mertebenin gelişebilmesi için aklın gelişmesi gerekir zaten. E, ve e, birçok sufli işlerden ulvi işlere geçmek gerekir ki insanın mertebesi genişlesin, aklı genişlesin. E, El Müteal ismini de insan zikrettikçe aklen gelişir ve aklen mertebesi yükselir. Bu ne demek olur peki? Hayatı daha iyi anlar, e, aklı daha iyi e, birçok konuda bakış açısıyla daha iyi idrak eder. En önemlisi de Rabbini tanıma yolundaki e, ilmi artar. El Müteal ismi insanda tezahür etmeye başladığında aklen insanın hayatla olan uyumu, Allah'ı tanıma yolundaki ilmi çoğalır.
Rabbimizi tanıma yolunda, yani El Müteal ismi Rabbimiz de bizde neyi ifade eder? Bütün akılları hayrete düşüren, hiçbir aklın akledemeyeceği kadar yüce olma manasıdır. E, bunu gerçekten bu Allah'ın güzel ismini zikretmeliyiz ki bir, aklımızı disipline edelim, aklımızı ıslah edelim ve e, nispi, e, nispi manada aklen bir e, ıslahiyet yaşayalım. Ve Rabbimizin istediği gibi bir kul olabilmek için akli mertebenin gerçekleşmesi, gerçekleşmesi gerekir. Ve biz e, Allah'ın bu güzel ismini zikrettikçe e, kendimizdeki olgunluğun, insan mertebesinin e, o güzellikleri açığa çıkmaya başlar. Ve bizim nefsimizle ilgili olan birçok konuda bizi zora düşüren davranışlarımızdan uzaklaşmış olabiliriz. Burada e, benim size şöyle bir tavsiyem var. E, Rabbimin bütün isimlerini e, zikrederken, emek verirken e, her daim lütfen şuna çok özen gösterin. Biz Allah'ı tanımak için Esma-i Hüsna'yı zikrederiz. Allah'ın o güzel isimlerini zikrederiz. Biz bir şeye ulaşmak için e, eğer çokça zikredip sonuca odaklı hareketler edersek bizim amacımızdan dışına çıkmış oluruz. Zaten Rabbimizi tanıdıkça, Rabbimizin bize bu isimlerle bahşettiği güzel manalara sahip oldukça zaten hayatınızda birçok güzellik açığa çıkacak. Önemli olan bu isimlerin manalarını idrak edip yaşamımızdaki davranışlarımızı Allah'ın bu güzel isimlerinin manasına göre şekillendirelim. O zaman zaten mertebesel olarak El Müteal ismi açığa çıkacak ve insan aklen gelişecek. Aklen gelişince iman ve ibadet konusunda farklılaşacak ve dosdoğru olan yolda yürümeye başlayacak. Ee, hani Kur'an-ı Kerim'de de e, birçok e, yerde akletmez misiniz? Yani akledebilmek için El Müteal isminin açığa çıkarak mertebesel yukarıya çıkışımızın olması gerekir. Hani bilirsiniz mesela El Müteal ismi, şimdi en basitinden şunu söyleyeyim. Kur'an-ı Kerim'imizde yani yazılı olan haline musaf denir biliyorsunuz. Mana kısmına Kur'an denir. Yani yazılı olan, kitaptaki yazılı olan musaftır. Fakat Rabbim kelimelerin e, bizde açığa çıkardığı değil, mananın açığa çıkardığı şeye Kur'an denir. Biz Kur'an-ı Kerim'i hatmetmek musaf olarak edebilirsin. Önemli olan Kur'an-ı Kerim'i Kur'an-ı Kerim olarak ne kadar hatmettik.
Onu ne kadar idrak ettik? İşte El Müteal ismi insanı musaftan başlayıp Kur'an-ı Kerim'in içindeki manaya götürür. Ama Esma-i Hüsna'yı da zikrederken sadece sonuç odaklı yaparsak musafı hatmetmiş gibi oluruz. Musafı hatmetmek, hatim yapmak için sadece yaptığımız bir faaliyettir. Fakat hatim etmek, Kur'an-ı Kerim'i hatmetmek önemlidir. El Müteal ismi insanın akli mertebesini yukarı çıkarır. Bütün akılları hayrete düşüren manası da Rabbimizi tanımak için El Müteal isminin e, inşallah hepimizin idrakında gerçekleşmesini tüm kalbimle diliyorum.